Fiiller aslında bütün İngilizcenin bel kemiği. Henüz düzenli düzensiz hikayesine girmeyeceğim ama çok fazla fiil göreceksiniz maalesef şimdi ekranda. Ve bu gördüğünüz fiilleri öğrenmeniz gerekiyor. Yani hani ezberlemeyin ezberlemeyin diyorum ya şimdiye kadar. Bunları ezberleyin. Ama şuradan yola çıkıyoruz. Siz ben bu İngilizce öğreneceğim diye kafaya taktıysanız ve bir tek eğitim seti izleyerek öğrenmeyi de inanıyorsanız bunu yapacağınıza, işte azmettiğinizde ziyan olmayacağınız eğitim seti bu. Ben vaktinizi boşa harcamıyorum. Harcamadığım için de neleri bilmeniz gerektiğini çok iyi bildiğimden maalesef bunları ezberleyeceksiniz. Bunları adınızdan iyi bileceksiniz. Tamam, bazılarını unutursunuz, bazılarını 100 kere bakarsınız. Şu iki göreceğiniz ekranı çıktı alın, bir yere yapıştırın. Printer'dan çıkardıktan sonra kağıt üstüne ya da oturun yazın elle ve bunları bir hafta tekrarlayın. Artık bunları ezberleyin. Şimdi başlayalım. Be olmak demek. Okunuşlarını okuyacağım için size bunların hepsini tek tek gidiyorum yine. Be olmak demek ama asıl göreceğimiz şey I am, he is, she is, you are, they are. Oradaki am is are'daki be bu. Yani I am a doctor, ben bir doktorum. Doktor olmak anlamına geliyor. Veya have, sahip olmak. I have two children. İki çocuğa sahibim. İki çocuğum var. Do yapmak, say söylemek, go gitmek, come gelmek mesela, get almak, sırasıyla gidiyorum. Make yapmak yine. Do ile make arasındaki fark için tek başına bir video var. Ama çok ilerlerde, yani ileri olarak izlemeniz lazım onu. Ona bakarsınız. Aralarındaki yapmak farkı ne diye. Know bilmek, think düşünmek, think, know böyle okunması gerekiyor aslında. Take almak, see görmek, come gelmek, want istemek, use kullanmak, find bulmak, give vermek. Aslında sadece okunuşlarıyla gideyim. Zaten yan taraftan okuyorsunuz. Tell, work, call, try, ask. Call mesela aramak ya. Şimdi o call'daki aramak telefonla aramak yerine geçiyor. Yani bir şeyi tutup da aramak search mesela. O değil bu. Veya call birini çağırmak anlamına da geliyor. Birini bir yerden çağırmak. Need ihtiyaç duymak. Feel, live, put, hide, help, begin. Show, hear, play, run, move, live, believe, bring, happen. Happen bir şeyin olması veya meydana gelmesi. Yani mesela bir patlamanın olmasına happen deniyor. Anlatabildim mi? Write, sit, stand, Lose, lose, pay, meet. Meet buluşmak ama karşılaşmaya da buluşmak deniyor. Yani birisiyle, mesela ünlü birisiyle karşılaştıysanız meet diyebiliyorsunuz. I met, ikinci past hali de met'tir bu arada. I met with Angelina Jolie. Birine rastlamak anlamında da kullanabiliyorsunuz. Include içermek. Continue, continue diye okunuyor aslında. Bunların çok havalı okunuşları var. Pronunciation olayında, yani telaffuzda. Learn, change, understand, watch, follow, stop, create. Şimdi create oluşturmak ama gerçek İngilizce karşılığı yaratmak. Yani Allah'ın bir şeyi yaratması gibi. İşte o yüzden de mesela işte God create ne bileyim toprağı, havayı. Allah toprağı ve havayı oluşturmuştur diyebilirsiniz. Create'in tam anlamı yaratmak, unutmayın. Speak, spend, read, grow. Grow büyümek, büyütmek aslında. Yani bir annenin çocuğu büyütmesine de bir insanın bitkiyi büyütmesine de grow deniyor, unutmayın. Open, walk, open şişeyi açmaya da open deniyor. Kapıyı açmaya da open deniyor. Win, teach, offer, remember, buy, die. Bakın die ölmek, aşağıdan ikinci kill öldürmek. Send, build, cut, reach, raise. Decide, sell, explain, hope, carry, break, hit, agree. Agree bir şeyi kabul etmek, katılmak. Receive, şimdi receive ulaşmak ama bir şeyin ulaştırılması ya da ulaşması size. Yani bir kargo yolladınız, size ulaştıysa receive diyorsunuz. Ya da ben size bir mesaj verdim, anladıysanız receive oluyor işte. Veya bir sinyalin size ulaşması receive. Receiver deniyor ya oradan. Support desteklemek. Produce. Produce mesela çiçek yetiştirmeye grow diyoruz ya. Herhangi bir şey üretmeye de produce diyoruz. Mesela bir fabrika diyelim ki sandalye üretiyor. Bu product, produce yani. Eat, catch, draw, choose, fly, control. Control, hold var. Hold'u geçeyim. Check. O da kontrol. İkisi de kontrol ama üstteki kontrol bir şeyi mesela uzaktan kumandayla kontrol edip yönlendirme, yönünü belirlemeye kontrol deniyor. Ama bir listeden bir şeyin doğru olup olmadığını kontrol etmeye check deniyor. Check'in noun yani isim haline hesap anlamına geliyor. Onunla bunu karıştırmayın. Bunların hepsinin bir de noun halleri yani isim halleri var fiillerin. Hepsini demeyeyim, çoğunun. Onlarla bunları karıştırmayın. Accept, wish, run, pass, wash, wear, slip ve touch. Kaç tane gördük? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 7 satırdan nereden baksanız sizle birlikte şimdiye kadar 100 tane, yani 98 tane, 100 tane fiil gördük. Şimdi bu 100 fiili ezberlemeniz gerekiyor. Öğrenmeniz gerekiyor. Çok cümle içinde kullanacağım. O zaman dönüp bakmanız gerekiyor bu adam ne diyor diye. O yüzden lütfen ve lütfen bu fiilleri çıktı alın, bir kenara koyun.